Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size zaman zaman kullandığım popüler olmayan, fazla bilinmeyen bir stratejiden bahsetmek istiyorum. Stratejimizde under 2.5 üzerinden back yapıyoruz. Yani alt 2.5 diyoruz, buna back yapıyoruz. 3 tane gol olmasını istemiyoruz. Pazara girdiğimiz nokta gol geldikten sonra 1-2 dakika geçtikten sonra aldığımız pozisyon. Neden hemen pazara girmiyoruz, 1-2 dakika bekliyoruz? Bahis borsalarında goller geldikten sonra ortalama 1-2 dakika bir dalgalanma oluşuyor. Bunun sebebi ise panik yaşandığı için leyler ve baklar havalarda uçuşuyor. Ve aradan 1-2 dakika geçince pazar stabilize oluyor, normalleşiyor. Biz de bu aralarda pazara giriyoruz, pozisyonumuzu alıyoruz. Şimdi grafiğe baktığımız zaman örnek grafikte ortalama 20 dakikada gol olmamış ve gol geldikten sonra oranda bir anda fırlama oluyor. Bunu görüyorsunuz. Ve biz bu oranın fırlamasından faydalanarak değer kazanıyor. Faydalanarak pozisyonumuzu almayı hedefliyoruz. 1-2 dakika bekliyoruz ve şu noktalarda pozisyonumuzu alıyoruz, pazara giriyoruz ve ortalama 10 dakika bekledikten sonra cash out yaparak karımızı alarak şu noktalarda pazardan çıkıyoruz. İlk örneğimiz Çek Cumhuriyeti Slovakya arkadaşlar. 17. dakikada gelen bir gol var. Birkaç dakika bekledikten sonra bakın grafiğe baktığımızda oranın yavaş yavaş düşmeye başladığını görüyoruz. Gol geldikten sonra ve bahis oranı, back oranı şu anda 2.60'larda yavaş yavaş düşmeye başladı. Beklemeden ilk bahisimizi yapıyoruz. 10 euroluk örnek olsun diye gösteriyorum. Normalde ben bahislerimi 100 eurodan yapıyorum ortalama. Bahisimizi yolladık. 10 dakika sonra görüşüyoruz. 10 dakika sonra tekrar geldiğimizde arkadaşlar görüyoruz ki ortalama %20'lik bir cash out'umuz var. Yani karımız var. Ana paramızdan, stake'imizden, stake arkadaşlar yatırdığımız ana para. Şu an cash out yaparsak %21'lik karla çıkarız ama bir grafiğe göz atalım. Grafiğe baktığımız zaman muazzam bir düşüş var. Bu da maçta, pazarda herhangi bir tehlikeli pozisyon olmadığını gösteriyor. Sürekli olarak indiğini görüyoruz. Herhangi bir çıkış yok. Daha fazla beklemeye gerek yok. Çünkü sisteme sadık kalmalıyız. Bunu her zaman belirtiyorum. Disiplin önemli. Bu dakikadan sonra daha fazla beklemeye gerek yok. Cash out yapabiliriz. Maçın gidişatı çok önemli. Maçı izlemenizin işte avantajları bu. Maçtaki pozisyonlara göre, maçtaki gidişata göre değerlendirme yapabilirsiniz. Ben ortalama 10 dakika bekliyorum ve 10 dakika bekledikten sonra cash out yapıp pazardan çıkıyorum. Bakın şu anda eşit olarak iki tarafta da karımız %21. Ana paramızın %21'i.
İkinci örneğimiz arkadaşlar, 13. dakikadayız ve 2 dakika, yaklaşık 2-3 dakika önce gol geldi. Maç ortada olmasına rağmen, dengeli bir maç olmasına rağmen sürpriz bir gol geldi. Tam aradığımız tarzda bir pazar bu. Zaten verilere baktığımız zaman, istatistiklere baktığımız zaman bunu görebiliyoruz. Topla oynama oranı ortalama eşit. Bloke, uzun toplar atılıyor. İki takım da dengeli bir oyun sergiliyor şu anda. Bir de grafiğe bakalım. Grafiğe baktığımız zaman bunu daha iyi anlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, grafikteki bu düz çizgi, dalgaların oluşmaması, yavaş yavaş aşağı doğru inmesi maçın dengeli olduğunu gösteriyor ve gol geldikten sonra aniden fırlıyor ve biz de bu fırlamadan faydalanıyoruz. Yani düşen oran bir anda değer kazanıyor ve bundan faydalanıp bir iki dakika bekledikten sonra pozisyonumuzu alabiliriz. Fazla zaman kaybetmeden trade'imizi girip yolluyoruz arkadaşlar. Örnek olsun diye yolluyorum. Gösteriyorum size, 10 euroluk trade'imizi yolluyoruz ve pazara bu şekilde giriyoruz. 10 dakika sonra ne olacağını beraber görelim. 27. dakikadayız şu anda. Gördüğünüz gibi cash out'umuz ortalama %26. Grafiğe tekrar bakalım. Muazzam bir iniş var. Şurada ufak bir rezistans var arkadaşlar. Tehlikeli pozisyon vardı, serbest vuruş. Bundan dolayı bir çıkıntı görüyorsunuz. Ve sonra muazzam bir şekilde aşağı inmeye başladı. 10 dakika bekledikten sonra cash out'umuzu daha fazla beklemeden, risk almadan cash out'umuzu %26'lık, yaklaşık %26'lık bir karla kapatıp pazardan çıkabiliriz. Üçüncü örneğimiz Maastricht ve PSV maçı üzerinden. Şu anda maçta bir gol var. 26. dakika. Maça baktığımız zaman vasat bir oyun sergileniyor. Bu tarz ekipler teknik olarak zayıf oldukları için genelde goller sürpriz bir şekilde geliyor. Hataların bol olduğu maçlar yapıyorlar bu tarz ekipler. Bizim istediğimiz de bu. Zaten grafiğe baktığımız zaman bunu net bir şekilde anlamak mümkün. Bakın 2.95'ten verilmiş under 2.5 gayet güzel ve gelen golle oran 2.95'ten bir anda yükseliyor ve muazzam bir düşüş var. Biz de bu düşüşten faydalanmak istiyoruz. Daha fazla zaman kaybetmeden pozisyonumuzu alabiliriz. Back yapıyoruz. 10 euroluk trade'imizi yolluyoruz. Pazarımıza yaklaşık 10 dakika sonra tekrar döndüğümüzde cash out'umuzun ortalama %30'larda olduğunu görebiliyoruz. Şu anda cash out yaparsam sonuç ne olursa olsun %30'luk bir karla pazarı kapatabilirim. Ama maçtaki vasatlıktan dolayı ben free bet yapmayı tercih ediyorum. Karı paylaşmak yerine, yani over 2.5'taki karımı under 2.5'a yönlendiriyorum. Eğer Maç over 2.5'la sonuçlanırsa zarar etmiyorum, kar da yapmıyorum. Fakat under 2.5'la sonuçlanırsa yaklaşık %75'lik bir karla pazardan çıkabilirim. Zaten grafiğe baktığımızda maçtaki vasatlığı görebiliyoruz. Tehlikeli pozisyonlar yok. Neredeyse dik bir çizgi şekilde aşağı doğru iniyor. Bu sebepten dolayı bu pazarda free bet yapmanın doğru olduğunu, bunun daha uygun olduğunu düşünüyorum. Hedefim 175'lik bir kar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. 3 tane örnek bu stratejiyi anlamamız için yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Özetlemek gerekirse vasat bir maçta sürpriz gelen bir gol sonrasında değer kazanan oran stabilize olduktan sonra bize bir giriş noktası sunuyor. Bu noktada pazara giriyoruz ve ortalama 10-15 dakika bekledikten sonra pazardan free bet yaparak ya da cash out yaparak, yani karımızı paylaşarak çıkıyoruz. Tabii maçı izlememiz, değerlendirme yapmamız için çok önemli. Free bet yapıp yapmayacağımıza, cash out yapıp yapmayacağımıza, hangi noktada pazardan çıkacağımıza bu şekilde karar verebiliriz. Bazı maçlarda maçı izleyerek ilk yarıyı bekleyebilirsiniz. Yani ilk yarının bitmesini bekleyebilirsiniz. Bazı maçlarda maçın sonuna kadar gidebilirsiniz. Yani free bet yapıp yapmayacağınıza karar verecek olan, bu değerlendirmeyi yapacak olan gene sizsiniz. Bunu yapabilmeniz için maçı izlememiz gerekiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.